Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ilk şakamı yapacağım kardeşime. Doğum günü olduğu için. İlk önce ona buradan doğum gününü kutluyorum. Kardeşim doğum günü kutlu olsun. İşte o zaman ilk hediyemizi göstereyim. İlk hediyemiz bir tane böyle hediye kutusu. Bunu da tabii göstermedim. Bu da şakamız. Acaba ne? Siz tahmin edin. Tabii ki de ta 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 tam. Billur. Bir avuç. Arkadaşlar işte bunu kardeşimin eline vereceğim. <laughs> Gerisini siz tahmin edin. Neyse akşam videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Evet şimdi ilk hediyesini alıyor canım kardeşim. Kardeşim sesini açsana.
Ne?
Ses aç.
Bu birinci değil mi?
Evet kardeşim.
Gözü kapalı olan mı?
Hayır hayır.
Ana!
Hı hı.
<laughs>
Ha. Ama.
Ana!
Evet.
Çok sağ ol abi, çok teşekkürler.
Aha takoza bak. Bu da kedimiz.
Takoz.
Ah.
Çok güzelmiş.
Sağ ol abi.
Çeksene anne.
Evet.
Evet gel. Gel sonra.
Hediye konusunda çok iyi ya bu.
He.
Sağ ol abi.
Ay pardon. Bir şey değil. <laughs> Tamam. Sarıldık arkadaşlarım. Hadi bir kere alsana bir takoz şey yapsın. Takoz.
Takoz öbür aleme mi gittik acaba?
Kardeşim hediyeni beğendin mi?
Çok beğendim abi, eyvallah.
<laughs> Evet. Hediyesini sevdiği için. Bak bu da küçük sensin.
Ben ayımıyorum lan.
<laughs> Tamam. Evet şimdi ikinci hediye. Evet kardeşimin ikinci hediyesi. Onu çok seviyorum. O da beni seviyor. Kardeşim.
Abi.
Gözün kapalı mı?
Kapalı. Lan bu ne? Bu ne lan?
Dur bekle bekle.
Lan bu ne oğlum?
<laughs>
Şş, bu ne lan?
Bekle.
Lan bu ne?
Bekle.
Anne aç gözümü, anne aç gözümü, anne bu ne? Aa, anne aç gözümü.
Allah senin cezanı. <laughs>
Anne aç gözümü aç.
Tamam açın gözünü.
Açın. Ya anne.
Aç gözünü.
Tamam bir dakika.
Açıyorum.
<laughs>
Aa, bu ne?
Billur.
Piç. Yarak mı aldın lan bana? Ne demek?
Ama. Oğlum nasıl doğum günü hediyesi bu?
Bildim. Allah.
Yarak almış bana.
Tövbe tövbe tövbe.
Billur.
Allah'ım yarabbim.
Aga be. Evet arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanala ve videoya abone olun. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.